Bu videoda navbar oluşturma işlemini gerçekleştireceğiz. Projemizin tasarım kısmında Bootstrap'tan yararlanacağız. O yüzden önce Bootstrap'ı projemize dahil etmemiz gerekiyor. Getbootstrap.com adresinden 5 sürümünü dahil edeceğim. Buradaki CSS linkini kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi 5.0.2 sürümü var. Kopyaladıktan sonra uygulamamın index.html dosyasının head etiketleri arasına yapıştırıyorum. Şuraya yapıştırabiliriz. Ardından tabi Bootstrap'ın bundle js linkine ihtiyacımız var. Onu da dahil etmek için buradaki bundle alanından yine kontrol ederek 5.0.2 olduğunu kopyalıyorum ve linkten hemen sonra bu bundle js dosyasını yapıştırıyorum. Navbar oluşturacağımızı söylemiştik. O yüzden components klasörüne yeni bir dosya ekliyorum. Adına da navbar diyelim. Navbar.vue adında dosyamızı oluşturuyoruz. Navbar.vue dosyasında öncelikle template alanını oluşturalım. Template'i şöyle yapacağım. Template diyorum. İçerisine de nav etiketini açıyorum. Evet, nav etiketini Bootstrap'dan yararlanarak geliştirelim. Bootstrap'ta arama kısmına navbar diyerek arama yapalım. Buradan navbar'ı bulduk. Navbar class'ını kullanacağız. Navbar expand lg'yi kullanacağız. Navbar light'ı kullanmak istemiyorum. Background light'ı kullanabiliriz. Evet, bunu aldıktan sonra bir class oluşturuyorum. Class'ın içerisine de bunları yapıştıralım. Navbar light olmayacak. BG light. Ardından bir container yapısı oluşturacağım. O yüzden şöyle div diyorum. Div'in class'ını container olarak ayarlıyorum. Container dediğimiz yapıyla sağdan ve soldan bastıracağız. Navbar'la devam ediyorum. Navbar brand dediğimiz yapıyı oluşturacağız. Bir A etiketiyle oluşturacağım. Burada bizim navbar brand'in oluşması bir A etiketiyle oluşacak. A etiketinin class'ına geliyorum. Navbar tire brand diyorum. Başlığımız olacak yani. Şöyle href yapalım. Diyez işareti kalsın şimdilik. Başlığımı da AOS sosyal olarak oluşturalım.
Tabi burada ben telefon moduna geçtiğinde hamburger buton oluşsun isteyeceğim. O yüzden navbar toggler butonunu kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi bunun hepsini kopyalayacağız. Butonumuz olacak. İçerisinde navbar toggler ikonu kullanacağız. Ve bu buton sayesinde küçük ekranlarda menüleri göstermek için bir butonumuz olacak. Şöyle yapayım. Butonumuz da bu sırada olsun. Butondan sonra benim diğer menüleri oluşturmak için bir div'e daha ihtiyacım var. Bu divin collapsible olması lazım butonla birlikte çalışabilmesi için. Ve içerisinde de paylaş linkinin olmasını istiyorum. Paylaş linkinin haricinde giriş ve çıkış butonlarının da şimdilik yer almasını istiyorum. O zaman ben hepsini komple burada oluşturabilirim. Bu container divinin içerisine butondan sonra bir div daha atalım. Şöyle de düzenleyeyim. Şöyle yapacağız. Evet. UL etiketimiz var. UL'nin içerisinde paylaş linkimiz yer alacak. Bir div etiketimiz var. Bu divin içerisinde de iki tane butonumuz olacak. Şuradaki rolü silebiliriz. Search işlemi yapmayacağız. Giriş ve çıkış butonlarımız olacak. Navbar'ı oluşturduk. Navbar'ı artık bütün sayfalarda görebiliyor olmamız lazım. O zaman app.vue içerisinde router view'in üzerinde navbar oluşturabilirim. Navbar'ın oluşabilmesi için script alanına ihtiyacım var. Şöyle geliyorum. Script'i oluşturuyorum. Script'in içerisine de hemen navbar'ı import ediyorum. Import navbar from nerede yer alıyordu? Components klasöründe yer alıyordu navbar'ımız. O yüzden components içerisindeki navbar'ı getir diyorum. Ve setup'ın üzerinde export default'un içerisinde components alanıyla navbar'ı tanımlıyorum. Navbar'ı artık template kısmında kullanabiliriz. O zaman router view'in hemen üzerinde navbar'ımızı kullanalım.
Evet, artık her sayfada navbarımız görünecek. Gördüğünüz gibi AOS sosyali gösterdik. Paylaş linkimiz bulunuyor. Giriş ve çıkışımız var. Şöyle sıfırlayalım. Net görüntüsünü görelim. AOS sosyal adımız bulunuyor, uygulamamızın adı. Paylaş sayfası var. Giriş ve çıkış butonları yer alıyor. Son olarak ben bu navbarda bir düzenleme yapmak istiyorum. Style vereceğim. O yüzden style alanını açıyorum. Style alanı içerisinde HTML ve body için bir background ayarlayalım. Arka plan rengimiz şöyle olsun. Evet, gördüğünüz gibi arka plan rengini de düzenlemiş olduk. Burada scope kullanmadığımız için bütün sayfalarda HTML ve body'miz arka plan rengi olarak ayarlanacak.